Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet kardeşlerim, kırk üçüncü sayfaya geldik. Sayfamız kırk üç. Hemen dersimizi okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle İbrahimu Rabbi erini keyfe tuhyil mevta. Böyle durduk. Ve iz peltek kâle İbrahimu, artık İbrahim ismini okumasını öğrenmişizdir. Burada galgala yapıyoruz. B harfi olduğu için. İbrahimu Rabbi erini Rabbi erini keyfe tuhyil mevte. Böyle okuyacağız. Tuhyil mevte. Bu şekilde uzatarak duruyoruz. Kâle evelem Kâle evelem tü'min tü'min böyle okuyacağız. Tü'min. Bir daha okuyayım. Kâle evelem tü'min tü'min böyle duruyoruz zaten. Kâle belâ velâkin liyadmeinne kalbi. Burada idgam bila gunne yapıyoruz bak kardeşlerim. Sakin nundan sonra lam harfi geldiği için idgam bila gunne yapıyoruz. İdgam bila gunne harfleri iki taneydi. Birisi lam, bir diğeri ra harfiydi. Nasıl okuduk? Velâkilli, killi, bu li, kin demedik. Velâkilli yad, liyad, galgala yapıyoruz. Kalın bir harf. Vurup çekiyoruz dilimizi mahreç yerine. Ön dişlerin iç kısmına. Nasıl okuduk? Son kez okuyalım. Velâkin liyadmeinne, inne şeddede tuttuk. Kalbi, kalbi bu şekilde uzatarak durduk. Kâle fehuz erba'aten mine't-tayri. Hemen buraya şeddeliyoruz kardeşlerim.
Bakın burada minet tayri bu şekilde okuyoruz. Fesur fesurhunne ileyke. Fesur, sad kalın olacak. Fesurhunne ileyke sümmec'al. Burayı nasıl okuduk? Bakın burada şedde var. Tutuyoruz şeddede. Sonra cim harfi galgale harflerinden. Sümme peltek. Sümmec'al ala kulli cebelin minhunne. Burada da idgam melgunne yaptık. Bir daha okuyalım buradan. Sümmec'al ala kulli cebelin minhunne. Tuttuk şeddede. Cüz'en ihfa yapıyoruz. Cüz'en sümmed'uhunne. Bir daha okuyalım burayı. Bu keskin z, cüz, en ihfa yapıyoruz. Çünkü peltek S harfi ihfa harflerinden. İhfa harflerimiz on beş tane kardeşlerim. Bu on beş harfi şöyle aklınızda tutacaksınız. İdgam, meal gunne harfleri hangileriydi onlar? Hemen tekrar edelim. İdgam, meal gunne harfleri. Y, mim, nun, vav. Dört tane bu. Sonra idgam bila gunne harfleri. Lam, ra. İki de bu altı. B harfimiz oldu yedi. Başka hangi harfimiz var? Yedi tane harf. Yedi tane harf. Altı tane de izhar harfimiz var. O izhar harflerini de söyleyelim. Dört tanesi zaten H ile başlıyordu. Hemze, H, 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 Ayn, Gayn. Altı da bu. Burada da yedi vardı. Toplam on üç oldu. Geri kalan harfler işte ihfa harfleri. Cüz'en sümmed'uhunne tuttuk şeddede. Ye'tineke sa'ya. Ye'tineke sa'ya. Sa'ya ya. Öyle uzatarak duruyoruz. Ve'lem ennallâhe.
Bir daha okuyalım. Ve'lem. Hemen bakın ayına bağlıyoruz. Aslında buradaki bakın bahsetmiştik, bu hemzeyi vasıl demiştik. Normalde burada i olması lazım. İ'lem. Fakat hemzeyi vasıl dediğimiz hemzeler, kısaca ondan da bahsedeyim size. Mesela hemzeyi vasıl. Bir harf gelirse ondan önce. Hemzeyi vasılı anlatıyorum. Bu önemli bir konu. Nasıl oluyor onu anlatıyorum. Eğer hemze-i vasıl dediğimiz hemzenin, hemze neydi? Harekeli elif. Şu. Bu hemze harekeli elif. Buradaki ama harekesi yok. Niye yok? Çünkü bu hemze-i vasıl olduğu için. Eğer kendisinden önce bir harf olursa bu hemze-i vasılın, bu hemze-i vasıl okunmaz. Doğal olarak hemen buradaki ayına bağlarız. Ve'lem diye okuyoruz. Bu vav olmasa burada, kelime bununla başlasa i'lem diye okumamız gerekecekti. Kelimede normalde burada bir tane ne varmış? Hemze-i vasıl. Anladık mı bunu? Bakın bu da hemze-i munkatı, yani bu hemze düşmez. Burada vav olsa veya başka bir harf olsa bu hiçbir zaman ne olmaz? Düşmez. Bunun gibi bazı, mesela bakın burada da gelmiş. Nasıl okuduk? Sümmec diye buraya geçti. Aslında burası ic'al. Kıl demek, yap demek. Emir. Bu da emir. İ'lam, bil demek. Anlaşılmıştır inşallah. Demek ki hemze-i vasıl nedir? Hemze-i vasıl kendinden önce bir harf geldiği zaman okunmayan hemzeye diyoruz. Bir de hemze-i munkatı var. Hemze-i munkatı da mutlaka okunan hemzedir. O hiçbir zaman düşmez. Bunu da böyle böylelikle inşallah öğrenmiş olduk. Devam ediyorum. Ve'lem ennallâhe azizün hakim. Azizün hakim. Burada ne yaptık? Burada izhar yaptık. Azizün hakim. Böyle uzatarak durduk. Bu ayın durağı. Normalde burası ayet sonu. Burada da konu bitmiş oluyor kardeşlerim. Bu ayın durağından ne anlıyoruz? Buradaki konu geliyor. Burada konu bitiyor. Başka bir konu başlıyor. Evet, devam edelim şimdi. Meselüllezine Meselüllezine yunfikûne emvâlehum. Meselüllezine peltek. Yün ihfa yaptık. Yunfikûne Emvalehum emvalehum fi sebilillah. Böyle durdum. Bakalım burayı nasıl okuduk? Fi sebilillah derken bu esre olduğu için bu lamı ince okuduk. Fi sebilillahi kemeseli habbetin enbetet kemeseli kemeseli habbetin izhar yaptık. Niye? Tenvinden sonra hemze gelmiş onun için. Burada da en demedik. Sakinünden sonra B harfimiz gelmiş. İklap harfleriydi. Harfiydi. Tenvin veya sakinünden sonra bu B'ye gelirse, mesela tenvin bundan sonra da gelse, bundan sonra da gelse, şu nunu mime çeviriyoruz. En demiyoruz. Em diyoruz. Em. Embetet. Böyle okuyoruz. Bir daha okuyalım. Habbetin embetet seb'a seb'a galgale yapıyoruz. Seb'a senabile fi kulli sümbüle. Sün demedik, süm dedik. Niçin? Sakinden sonra B gelmiş. Aynı burada olduğu gibi. Bakın. Nasıl okuduk burayı? Süm dedik. Sümbüle tin yazıyor burada. Bakın kardeşlerim. Onu biraz şöyle uzaklaştırayım ki şunu katmamız kolay olsun. Bakın. Sümbületimmi. Tenvinden sonra mim harfi geldi. Onun için idgam meal gunne yaptık. Sümbületim mi'etu habbe. Mi'etu habbe. Böyle durduk bu durakta. Biraz büyütelim. Daha rahat okuyalım. Vallahu yudâifu. Vallahu yudâifu limen yeşâ. Burada meddi muttasıl yaptık. Vallahu yudâifu limen demedik. İdgam meal gunne yaptık. Ye, mim, nun, vav. Sakinden sonra gelmiş. Limen yeşâ.
Böyle durduk. Vallahu vasi'un alim. Vasi'un izhar yapıyoruz. Tekrar söylüyorum. İnce harfleri buradaki vav gibi uzatırken çok kalın yapmayalım. Va demeyelim. Ve vasi'un alim. Bu şekilde meddi arız yaparak duruyoruz. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ. Burası aynı yukarıdaki gibi kardeşlerim. Bakın burada da aynısı geçti. Onun için burada ihfa yaptık. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Bu da geçmişti. Artık bunu ezber gibi okumanız lazım. Fi sebilillahi sümme la yutbi'un. Nasıl okuduk? Sümme la yutbi'un. Böyle durabiliriz. Bir daha okuyalım. Sümme la yutbi'une مَا أَنْفَقُوا مَنًّا وَلَا أَذًى لَهُمْ. Ma derken meddi munfasıl. Ma uzatıyoruz. Ma enfekû mennen demiyoruz. Mennevve. Men tutuyoruz şeddede. Sonra idgam me'al gunne yapıyoruz. Men ve la. Burada da meddi munfasıl. Men ve la ezellehum. Burada da bakın lam gelmiş. İdgam bila gunne yapıyoruz. Ezellehum ecruhum. Burada da galgala yaptık. Ecruhum inde. İnde ihfa yaptık. Dal harfi geldiği için. İnde rabbihim. Cim durağında duruyoruz. Ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Bir daha okuyalım burayı. Aleyhim ve la hum yahzenun. Yah, yahze keskin. Yahzenun.
Şimdi okuyamıyorum diyen kardeşlerimiz oluyor. Şimdi yavaş yavaş çalışacaksınız, yani kelime kelime, e, ayet ayet çalışacaksınız. Acele etmeden. Yani doğru okumaya çalışın. Sonra zamanla hızlanacaktır yani eminim. Eğer zaman ayırıp okursanız hızlanır. Evet, burada kavlun yazıyor. İdgam meal gunne yapacağız. Tenvinden sonra mim geldiği için. Kavlun ma'rufun ve mağfiratun hayrun yazıyor burada. Ama ondan sonra mim gelecek. Bakın mim geldiği için idgam meal gunne yapacağız. Burayı bir kez daha okuyalım. Kavlun ma'rufun ve mağfiratun hayrun. Evet, bunu katacağız demiştik. Bakın bu mime katalım. İdgam meal gunnemizi yapalım. Hayrun min sadakatin yetba'uha eza. Şurada ihfa yaptık. Min saat harfi geldiği için sakin ondan sonra. Min sadakatiye tiye. Hemen idgam meal gunne yaptık. Min sadakatin yetba'uha eza eza ezen yazıyor, görüyorsunuz. Durak yapınca biri gidiyordu, uzatarak duruyoruz. Ne demiştik? İki üstünlü yerlerde durduğumuz zaman uzatarak duruyoruz. Eze, eze, peltek, eze böyle duruyoruz. Bir elif uzatarak. Eze. Vallahu ganiyyun halim. Vallahu ganiyyun halim. Yine burada medde arız yaparak durabiliyoruz. Evet, şöyle şu şekilde devam edelim. Burada meddi munfasıl yapacağız. Ondan sonra harfi medden sonra hemze geldiği için okuyalım hemen. Ya eyyühellezine amenu la tubdilu sadakatikum bil menni Vel eza. Nefesim yetmedi diyelim. Şimdi olduğu gibi. Burada da lam elif durağı var. Ne yapacağız? E mecbur duracağız. Durunca bu sefer geri almak zorundayız. Normal böyle okurken burada durduk diyelim. Bir tek bu durak var. Geri almamız icap eden sadece bu durak var kardeşlerim. O zaman nasıl olur? Mesela buradan başlayabiliriz. Buradan başlarız. Bilmenni vel ezâ kellezî diye devam ederiz. Şimdi bakalım nasıl okuduk. Burada ne dedik? Meddi munfasıl yaptık. Amenu la, şurada da la tubdilu galgale yaptık. La tubdilu sadakatikum. Burada tutuyoruz. Sakin mimden sonra B gelmiş. Dudak ihfası demiştik. Sadakatikum bilmenni, bilmenni. Nunda da tutuyoruz. Bilmenni vel ezâ kellezî yunfiku mâlehu. Zamiri uzatıyoruz. Mâlehu. Bir elif uzatıyoruz. Çünkü zamirden önceki bu lam harfinin harekesi var. Harekeyle alakalı bu zamiri uzatmak. Bunu çok kez söyledik. Bir daha söyleyelim. Mâlehu. Evet, uzattık. Mâlehu. Ri'a yazıyor bakın burada. Ve uzatacağız. Nasıl uzatıyoruz? Buradaki kırık hemzeden sebep meddi muttasıl oluyor. Ri'a'en nasi ve la yu'minu billahi vel yevmil ahir. Ahir. Böyle duruyoruz. Bakalım. Meddi muttasıl dedik. Harfi metten sonra kırık hemze geldiği için. Sonra bu şeddede tutuyoruz. Ri'a'en nasi ve la yu'minu ve la yu'minu. Böyle okuyun. Ve la yu'minu yu'minu. Billahi derken bu lamı ince okuyoruz. Esreli olduğu için. Billahi vel yevmil ahir vel yevmil ahir. Ra'yı da ince okuduk çünkü makabli, yani kendinden önceki harfin harekesi esre olduğu için. Ra'nın hükmü böyledir. Nasıldır? Şimdi normalde kendisi esreli olunca ri diye okunuyor. Ama bu hareke gidince bu sefer kendinden önceki harfin harekesine göre hükmü değişiyor. Eğer esre ise bu ra'yı ince okuyoruz. Evet, kaidemiz bu.
Femeseluhu, femeseluhu, bir elif uzatıyoruz. Femeseluhu kemeseli. Nasıl okuduk? Kemeseli safvanin, safvanin izhar yaptık. Bir daha buradan okuyalım. Kemeseli safvanin aleyhi turabun feasabehu. Şuradan alalım. Turabun ihfa. Turabun feasabehu vabilun feterakahu salda. Bakalım buradan. Vabilun derken ihfa yaptık. Neden? Tenvinden sonra F harfi gelmiş. F harfi on beş harften biridir. Vabilun feterakehu. Hu'yu uzatıyoruz zamir. Feterakehu salda salda. La yakdirune. La yak galgale yapıyoruz. La yakdirune ala şey'in mimma kesebu. Ala şey'in mimma mimma tutuyoruz ve uzatıyoruz. Ala şey'in mimma kesebu. Böyle durduk. Burada idgam me'al gunne yaptık. Vallahu la yehdil kavmel kafirin. Bir daha okuyalım. Vallahu la yehdil kavmel kafirin. Sadakallahul azim. Evet. kırk üçüncü sayfamız bitmiş oldu. Rabbim kabul eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.